2025'te uygulanacak asgari ücret rakamını belirleme çalışmalarında sona yaklaşıldı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun salı veya çarşamba günü yapacağı toplantıda yeni asgari ücreti belirlemesi bekleniyor. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplanacak kabinede yeni asgari ücretin belirlenmesi çalışmalarındaki son durum ele alınacak. Geçtiğimiz hafta yapılan 3. toplantıda masadaki kesimler asgari ücret tekliflerini açıklamamış, sonrasında ise Türk İş asgari ücret teklifinin 29.853 lira olduğunu açıklamıştı. İşverenin ise %25 dolayında bir zam teklifinde bulunacağı ileri sürülürken, son aşamada AK Parti kulislerinde de rakam telaffuz edilmeye başlandı. AK Parti kaynaklarından edinilen bilgiye göre 2025 yılı için asgari ücret 24 bin liradan az, 25 bin liradan da fazla olmayacak. Yeni asgari ücretin 23-27 Aralık tarihleri arasında tespit edilerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kamuoyuyla paylaşılması bekleniyor. 2025 asgari ücrete gelecek zam oranlarına göre oluşabilecek net rakamlar şu şekilde. %20'lik zamda 20.402 lira, %25'lik zamda 21.252 lira, %30'luk zamda 22.102 lira, %35'lik zamda 22.952 lira, %40'lık zamda 23.802 lira, %45'lik zamda 24.653 lira ve %50'lik zamda 25.503 lira.